Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Play Store Roblox yasağı ve Roblox'un getirmiş olduğu bir tane moderasyon güncellemesi hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, birkaç hafta önce Apple Store zaten Türkiye'den Roblox'u yasaklamıştı. Bu yasaklama olunca ne oluyordu arkadaşlar? Siz DNS de kullansanız, VPN de kullansanız Apple'lardan Roblox'u güncelleyemiyordunuz. Yani arkadaşlar, Apple hesabınız Türkiye'ye bağlıysa Roblox'u güncelleyemiyordunuz ve dolayısıyla da oynamamızın hiçbir yolu olmuyordu Apple'dan. Dün ise arkadaşlar bu durum Play Store'da geldi. Yani artık telefonlarda Roblox oynayamıyorsunuz eğer telefonunuz Türkiye'ye kayıtlıysa. Tabii ki de Android'de arkadaşlar APK olarak yükleyebilirsiniz ama bu ne kadar güvenilir onun da tabii ki garantisi yok. O yüzden bu durum gerçekten telefon kullanıcıları için çok kötü oldu. Bilgisayardaki oyuncular için herhangi bir yasaklama yok. Umarım da Roblox direkt Türkiye'den çekilmez. Bu çekilirse gerçekten developer için de çok kötü olur. Oyuncular için de çok kötü olur. Bu durumda ise arkadaşlar hiçbir şekilde DNS'de kullansanız, VPN'de kullansanız erişemeyeceksiniz. Yani bunun kolay bir yolu olmayacak. Tabii ki gene yolları olur ama bu da yani zor yolla olduğu için çoğu kişi bunu tercih etmeyecektir. Zaten şu an hali hazırda Türkiye'deki oyuncuların kullanıcısı düşmüşken bu durumda gerçekleşirse muhtemelen %1'lere, %2'lere düşer Türkiye'deki Roblox oyuncularının sayısı. Bu durum gerçekten de kötü oldu. Bir diğer arkadaşlar moderasyon güncellemesi ise Roblox artık hesabı 13 yaşından küçük olan kullanıcılar için yaşlarını değiştirebilme özelliği getirdi. Şimdi diyeceksiniz ki bu kötü bir güncelleme. Aslında hayır, bu kötü bir güncelleme değil. Çünkü artık mesela yanlışlıkla yaş girdiniz diyelim. 10 yaşında girdiniz ama siz 18 yaşındasınız, sallıyorum. Bunu düzeltmek için arkadaşlar artık direkt ayar değiştirmiyorsunuz. Ayar değiştirmeniz gerekiyorsa artık kimlik doğrulaması istiyor. Bu durumda ise şu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu güncellemenin iyi tarafı şu. Siz bir aile olduğunuzu düşünün. Çocuğunuza hesap kurdunuz ve hesap yaşını çocuğunuzun gerçek yaşı yaptınız. Ama çocuğunuz akıllı olduğu için ayarlardan eskiden değiştirebiliyordu. Şimdi gene değiştirebiliyor fakat kimlik doğrulaması yapması gerekiyor. Bu kimlik doğrulaması arkadaşlar sadece kimlik kartı kullanarak olmuyor. Annesinin babasının kimliğini alır dersiniz. Hayır, öyle olmuyor. Çünkü kimlik doğrulamalarında hem kimlik kartı hem de fotoğraf çekmenizi istiyor. Bu durumda ise yani gerçekten gerçek kimlik sahibinin yapması gerekiyor. Yani artık ufak çocuklar yaşlarını büyük gösteremeyecekler. Bu durumda ise yüksek yaşlı oyunlara işte artı 9 olur, artı 13 olur. Gerçekten artı 13 yaş kişileri girebilecek.
Bu aslında developerlar için de güzel bir güncelleme oldu. Çünkü yani analiz yapmak isterlerken yaş filtresine kimse önem vermiyordu. Çünkü yani belliydi kimsenin o yaşının doğru olmayacağını. Roblox'a zaten bu güncelleme getirirken işte developerlar için, analizciler için iyi olacağını söyleyerek getirmiş. Bugün söyleyeceklerimiz bu kadardı arkadaşlar. Siz de fikirlerinizi yorumlara belirtebilirsiniz. Yani çoğunlukla bütün yorumları okuyorum. O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.